Evet arkadaşlar, ne haber?
Yeah.
Ee, Holokost söyleyeceğiz. Hadi başlıyoruz.
Çok mükemmel.
Ta belki son, ben bunu bilemem aynı bom gibidir sana belki de aynı ton, dibi delik gelebilir ama aynı fon. Kendini bilemez montofon ve monoton şarap al aynı don. Anlatırım ben derdimi yalnız ey bir mini mikrofon. Şimdi bana bakınız haydi, muamelesi kesebilir asi ve de Muhammed Ali gibi gelir asi. Bana bak ve de gör bir de ölüm asi, sesim hep duyulur da güven bariton. Mekanım olabilir her muzon, yanıma gelenin canına girecektir ey bir mini mikrofon. Wo bunu ben bunu sen şunu ben sen gülü ben gülü sen fenomen olacak duracak yer men men benim amka balçık gelemem. Elmem dostunu göremezsem düşmanın postunu yere seremezsem. Rüzgar gibi esemezsem veremezsem kalbimi geri gelemezsem. Sen beni bilemedin yüreğimi göremedin kendini bilemedin yamacıma gelemedin amacına varmadın her yeri karalım barışta yer alana çıkmadan rüyalara aldım bağları sevgili karısı İstanbul kalem harp okulundan yıktı en baba rap işte başına adarsı mama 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 <laughs> getir sana. Evet arkadaşlar, ne haber?
Yeah.
Ee, Holokost söyleyeceğiz, hadi başlıyoruz.
Çok mükemmel.
Ta belki son, ben bunu bilemem aynı bom gibidir sana belki de aynı ton, dibi delik gelebilir ama aynı fon. Kendini bilemez montofon ve monoton şarap al aynı don. Anlatırım ben derdimi yalnız ey bir mini mikrofon. Şimdi bana bakınız haydi, muamelesi kesebilir asi ve de Muhammed Ali gibi gelir asi. Bana bak ve de gör bir de ölüm asi, sesim hep duyulur da güven bariton. Mekanım olabilir her muzon, yanıma gelenin canına girecektir ey bir mini mikrofon. Wo bunu ben bunu sen şunu ben sen gülü ben gülü sen fenomen olacak duracak yer men men benim amka balçık gelemem. Elmem dostunu göremezsem düşmanın postunu yere seremezsem. Rüzgar gibi esemezsem veremezsem kalbimi geri gelemezsem. Sen beni bilemedin yüreğimi göremedin kendini bilemedin yamacıma gelemedin amacına varmadın her yeri karalım barışta yer alana çıkmadan rüyalara aldım bağları sevgili karısı İstanbul kalem harp okulundan yıktı en baba rap işte başına adarsı mama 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 getir sana.